Baran. Şimdi de sen mi gitmeye kalktın? Bu sefer de sen mi diyorsun? Şimdi de ben gidiyorum. Bu sefer arkamdan siz bakın diye. Hani gitmek değil kalmak cesaretti. Hani sen cesurdun ben korkak. Baran bak ben hiçbir yere gitmedim, buradayım. Kaçmadım. Sırf sen kardeşim korkan tekiymiş deme diye. Terk etmedim seni. Sırf sen bir kez daha terk edildiğini düşünüp üzülme diye. Peki sen ne yapıyorsun şimdi? Aptalsın işte. Aptal. Anladın tabii benimle uğraşılmayacağını. Kaçıyorsun değil mi? Ama bak. Bak sana yemin ederim. Sana yemin ederim eğer gidersen peşinden gittiğin yere gelirim. Bak yaparım. Orada da hayatı zindan ederim sana. O yüzden kalk. Baran kalk hadi. Ya kalk hadi kalk. Kalk kalk. Sen gidersen ben kime kızacağım? Sen gidersen ben kimin hayatını zindan edeceğim? Sen gidersen ben kime küçük kendal diyeceğim? Eğer sen gidersen bize ne olacağını düşündün mü hiç? Kim çekecek beni uçurumun kenarında? Köşeye sıkıştığımda kim koşacak yardımıma?
Bir kere annemle ilgili ne demiştin hatırlıyor musun? Ebru babamı benden çalan kadın. Ama öyle şeyler yapıyor, öyle şeyler söylüyor ki onu sevmeye başlıyorum. Peki ben seninle ilgili ne düşünüyorum biliyor musun? Annemi benden çalan işte bu aptal. Ama öyle şeyler söylüyor, öyle şeyler yapıyor ki. Beni duyuyor musun? Eğer ayağa kalkarsam, ki sen bana inat olsun diye kalkarsın biliyorum. Bütün bu söylediklerimi inkar edeceğim. Hepsini inkar edeceğim. Hepsini o uyduruyor diyeceğim. Ve ne yapacağım biliyor musun? Sana hayatını zindan etmeye devam edeceğim. Bunu yapacağım.